Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ve sonunda çok beklenen iki bin yirmi altı güncellemesi sonunda geldi. Güncellemeyi sizlerle beraber inceleyeceğiz ve yeni güncellemeler hakkında bilgiler vereceğim sizlere ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Yeni güncellemeyi nasıl buldunuz yorumlara yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun ana sayfasında görüldüğü üzere değişiklikler yapılmış. Ana sayfayda biraz gezersek, Messi ve Lamine Yamal paketleri geldiğini görüyoruz. Hemen buradan takımım kısmına geliyoruz. Burada da birkaç değişiklikler var. Özel stadyum kısmı eklenmiş arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştik bundan. Menajer bölümünde birkaç ayrıntılar eklendi, onlar da şu şekilde. Hemen oyun planına girelim. Gördüğünüz gibi Messi ve Griezmann arasında bir bağlantı var. Bu yeni gelen bir özellik. Bunlar yeni eklenen menajer ile oluyor. Bunu nasıl yapıyoruz diye sorarsanız şu şekilde arkadaşlar. Menajerimizin üzerine basıyoruz. Bakın burada bağlantı oyunu yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Burada Mourinho'ya özel çapraz uzun pas yazıyor. Bunu aktif hale getiriyoruz. Daha sonra bakın altta iki kutucuk var. Biri merkez parça, bu yaratıcı oyun kurucu olmalı. Diğeri ise anahtar oyuncu, boşluk kollayan oyuncu olmak zorunda. Yani ilk on birinizde ofansif orta sahada bir yaratıcı oyun kurucu olmalı ve sol ya da sağ kanatta boşluk kollayan bir oyuncu olması gerekiyor bunu aktif hale getirmek için. Hemen sizlerle beraber ben de yapıyorum. Merkez parçaya Messi ve anahtar oyuncuya ise Griezmann'ı koyuyorum. Ve bu sayede bu ikili arasında bağlantı kurulacak arkadaşlar. Diğer bir yenilik özel stadyuma gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendimize özel stadyum yapabileceğiz artık. Bunları da özelleştir bölümünden yapıyoruz. Ama birkaç ayrıntı var. Onları da anlatacağım sizlere. Özelleştir kısmına gelince buradan stadyum rengini, stadyum adını, saha deseni gibi bir sürü eklemeler kendimiz yapabiliyoruz. Ama burada bulunan stat koreografisi, saha kenarı panosu, devasa objeler ve gol efekti kısmındaki eklemeleri oyundaki görevler yaptıkça bize parçalar verecek, onlarla beraber yapabileceğiz. Örneğin devasa objeler kısmına basarsak, bakın burada boşluklar var, hepsinde yok yazıyor, işte bunları görevler kısmından elde edeceğiz. Bakın burada da gösteriyor, örneğin gol efekti ve bir başkası da bu şekilde devasa pankartlar var. Stadyum kısmında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi de biraz oynanış kısmına bakalım arkadaşlar. Hemen yapay zeka maçına girelim. Oyuna giriş bu şekilde arkadaşlar, gayet hoş. Evet arkadaşlar, grafikler bölümünde geliştirmeler olmuş, kendini hissettiriyor direkt ama stadyum ışıklandırma konusunda kenar bölgeler bir tık karanlık gibi geldi bana. Korner kullanma değişti arkadaşlar. Korner kullanırken sol taraftan yönümüzü ve ileri geri mesafemizi ayarlıyoruz. Sağ taraftan ise falso ve güç kısmını ayarlıyoruz arkadaşlar.
Ve oyuna pas iptali geldi arkadaşlar. Onu da yaparken pasa bastıktan sonra sol tarafa iki kez basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunda bir şey dikkat çekiyor. Top bir tık büyük gibi, bunu çok gereksiz bir değişiklik bence. Sizin bu konuda yorumunuz nedir? Gol sevinçlerine gelecek olursak o da bu şekilde, hatta teknik direktörü falan da gösteriyor. Gayet güzel olmuş. Messi'nin yürüyüşüne bakın hele. Evet arkadaşlar, oynanış bu şekildeydi. Son olarak frikik konusunda değişiklik var, onu da hemen gösterelim antrenman bölümünden. Evet arkadaşlar, eskisi gibi parmağımızı kaydırarak frikik atamıyoruz artık. Yine sol taraftan ekranı kaydıracağız ve sağ taraftan ise güç ve falso olayını ayarlayacağız. Kaleye yakın mesafelerden kamera açısı çok kötü olmuş. Yakın mesafeden görünüş bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.